Yalanlarımız ortaya çıkmadıkça hepimiz dürüst insanlarız. Hayatta bir gayesi olmayan insanlar bir nehir üzerinde akıp giden saman çöplerine benzerler. Onlar gitmezler, ancak suyun akışına kapılırlar. Öfkenin sonuçları nedenlerinden çok daha üzücüdür. Bazen fırtınalar iyi gelir insana. Tekneyi biraz yıpratır ama güvertede hiç pislik bırakmaz. Kimsenin iç alemine karışma. Kimseyi iç alemine karıştırma. Kimseye iç alemini açma. Gizli tut, yan ama tütme. İnsanları birleştiren duygular, ayıran ise fikirlerdir. Yıllar sonra öğrendim ki bağırıp çağırmana gerek yok. Sesini duymak isteyene bir fısıltın yeter. Sessizlik bir kadının en sesli ağlamasıdır. Eğer o kadın seni görmezden gelmeye başladıysa onu çok fazla incittiğinden emin olabilirsin. Bazı insanlar söyleyeceği çok şey varken de susar. Çünkü anlayanı yoktur bilir. Eğer iki kişi arasında kalıyorsanız ikinciyi seçin. Çünkü birinciyi gerçekten sevseydiniz ikincisi olmazdı.